İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre İl Jandarma Komutanlıkları, İl Emniyet Müdürlükleri ve Sahil Güvenlik Komutanlıklarınca seksen bir il genelinde aranma kaydı olanlara yönelik Çember on dokuz operasyonları düzenlendi. Operasyonlar sonucu dört bin dört yüz altmış altı firari yakalanırken gerçekleştirilen operasyonlarla bu şahıslar yol aramalarında, ev ve iş yerleri baskınlarında, kimlik kontrollerine yakalandı. Bakan Yerlikaya yaptığı paylaşımda operasyonlar sonucu hırsızlıktan altı yüz doksan bir şahıs, dolandırıcılıktan üç yüz seksen üç şahıs, yağmadan yüz elli dokuz şahıs, adam öldürmeden yetmiş dokuz şahıs, cinsel suçlardan yüz on altı şahıs, terör suçlarından seksen beş şahıs, narkotik suçlarından yedi yüz on sekiz şahıs, kaçakçılık organize suçlardan dört yüz otuz beş şahıs olmak üzere diğer suçlardan aranan ve operasyonlar sonucu yakalananlarla birlikte toplam dört bin dört yüz altmış altı şüphelinin yakalandığını belirtti. Bakan Yerlikaya aranan şahısların dört bin dört yüz otuz altısının sıfır beş yıldır arandığını, on dokuz şahsın beş on yıldır arandığını ve on bir şahsın ise on yıl ve üzeri aranmakta olduğunu açıkladı.